Depo karşımıza bak, ta ileride.
Olursa daha iyi olur.
E gelsin galiba lazım mı?
Ha gelsin.
Ya don çekiyor. Bu su içilir mi vatandaş olarak? Siz de değil.
Her tarafında buranın çöplük var. Efendim mahkemeden gelen rapor işte elimizde, içilmez diyor. Çok yüksek e, pis ölçüyor yani.
Suyun gidişi buradan zaten.
Musluğa gitme ne?
Musluğa gidiyor ha. Zaten bağlamışım musluğa kadar işte burada burada.
Burada buraya mı getirdik? Ya inleniyor ya.
Buraya getirmişler geldi.
Ha? Aslında onlar bilmiyor, <laughs> farkında değiller.
Ee, bizim köyümüzde iki bin on altıdan bu tarafa e, köyümüz olan muhtar Ömer Şevik e, bizim köyümüzdeki Oktur mevkisindeki göletten e, köye içme suyu veriyor. İçtiğimiz su, hayvanların içtiği sudan vatandaşa da içiriyor bu adam. Bu, bu e, göletin suyundan yargılandığı halde yani ne yaptıysak hattı kopattırıyoruz. Adam gerisin geri dönüyor. Aynı boruyu tekrar bağlıyor. Vatandaşa diyor ki ya ister için ister içmeyin, ben orayı bağlayan için diyor, e, parasını da e, saatler şu anda sayaçlarımız yazıyor. Ben diyor bu parayı sizden toplayacağım diyor.
Bu gördüğünüz gölet hayvanlar da içiyor, biz de içiyoruz. Çeşmeleri açtık mı bu su akıyor. Biz sağlık müdürlüğüne çıktık defalarca. Sağlık müdürü bize gün veriyor, gününden evvel muhtarla geliyor. Şebeke suyundan, temiz sudan alıyorlar. Raporu sapıttırıyorlar. Bu köy iki bin on altıdan beri bu muhtardan çekiyor.
Muhtar
Elektrik borcunu ödemediği için.
neden ödemedi?
Elektriği biz kesik.
Neden ödemedi?
Özel İdare Müdürlüğü hatası topladı. Muhtarın eline verdi. Muhtar da güzel yemiş. Onun için elektrik borcu dört yüz bin liraya geçmiş şu anda. iki bin on altıdan beri biz uğraşıyoruz bundan. Bir aydır işte buradan karşılıyordu vatandaş. Ondan önce zaten kuraktı. Yani akraba dosttan, bağ bahçeden, çeşmelerden, şeyden, kuyulardan, küçük kuyulardan kuyuluyorlardı. Çare arıyorlardı yani. Vatandaş çaresiz şu anda.
Elektrikler Allah razı olsun muhtarımız parayı yatırmadığı için, yediği için elektriklerimiz kesik. İki senedir bu görmüş olduğunuz su kaynağından vatandaş su içiyor.
Bu yağmur suyu galiba.
E, bu birikinti su. Buradan e, bu çevrenin, Menteş'in, Asmacık'ın, Örenkaya'nın, Alamescid'in hayvanları buradan sulanıyor sürekli. Aynı sudan şu anda vatandaşımız içiyor.
Muhtarın e, gizli düzeni. Buradan istediği zaman açıyor, istediği zaman kapatıyor. Köye veriyor.
Göletten.
Göletten.
Ya arıtılmadan mı geliyor?
Aynen arıtılmadan köye direkt veriyor.
Bakın abi. Bizim köyümüzde su yok. İşte çeşmemiz burada. İki buçuk, üç ay, üç aydır biz susuz duruyoruz köyde. İşte bizim burada su yok. Köyümüz yok şu anda. Hayvanların içtiği yerlerden su getiriyoruz. Yüzde yüz.
Ne telefonu geldi?
Uyu vurdurmuşum ben.
Şu anda öğlen namazı vakti gelmiştir. Abdest alıp camiye gireceğiz. Biraz sonra ezan okunacak. Ama abdest dahi almayan, buyurun bakın çeşmelerimizden bir gram vatandaşımız nereden abdestini alacak? Buyurun. Normalde burada su şarıl şarıl akması lazım.